Siz bu ülkenin kaderini değiştirenlersiniz. Siz bu ülkenin yarınına umutla bakmasını, bu ülkenin insanlarının, bu milletin gençlerinin, kadınlarının umutla bakmasını sağlayanlarsınız. Urfa'ya geldiğimde nasıl gezmiştik? Kilis'e geldiğimde nasıl gezmiştik? Bitlis'e geldiğimde nasıl gezmiştik? Mardin'e geldiğimde nasıl gezmiştik? Mardin'de vali sokakta gezmemizi yasakladı. Antep'te çöp kamyonları önümüze dizildi. Yok yok yok, biz yuhlamıyoruz. Biz gereğini yapıyoruz kardeş. Biz onları götüreceğiz. Hattaya, hattaya, hattaya. Biz emekli edeceğiz. Emekli edeceğiz. Şimdi bugün ise 14 Mayıs'ta bir seçim ilanı yapıldı. Sözel olarak yapıldı. Yarın resmisi olur mu bilemem. Onu göreceğiz. Ama Sayın Erdoğan 14 Mayıs'ta bir seçim yapacağını ilan etti. Elindeki geniş imkanlarla muhtemelen kendisi bu kararı alma imkanına, hakkına sahip. Ondan sonra da dedi ki 73 yıl sonra işte bu malum zihniyetten kurtulacağız. Yani ya insan 100 sayfa tarih okur be. İnsan 100 sayfa, 100 sayfa anı okur, anı. Yani hatıra kitabından 100 sayfa okur be. Şimdi yıl 1946. Burada benim geçmişten tanıdığım pek çok arkadaşım var. 1946 Demokrat Parti seçime girer ve o seçimde açık oy gizli tasniftir. Buna rağmen bakın bu millet öyle bir millettir ki buna rağmen Demokrat Parti mecliste grup kurar. Sonra 1947'ye gelinir. 1947'deki kongrelerinde bir karar alır Demokrat Parti. Rahmetli Bayar başkanlığında. Derler ki bir hürriyet beyannamesi yayınlarlar. Hürriyet misakı diye geçer. Bu hürriyet misakında derler ki Cumhurbaşkanı var olan partinin genel başkanı olamaz. Tarafsız değil. Bu tek parti iktidarı anlamına taşır. Demokrasilerde, seçim yasalarında, çok partili sistemde açık oy gizli tasnif olamaz. Dolayısıyla ya bunu düzelteceksiniz ya biz sineyi millete döneceğiz.
İnönü rahmetli Bayar'la arkadaştır. Buluşurlar bir arada. İkisi de birbirine İsmet Bey, Celal Bey şeklinde. İnönü der ki, Celal Bey, anayasa değişikliği için vakit zor. Şu anda bu çok zor. Ne yapalım peki? Ben bizim partinin tüzüğünü değiştireyim. Meclisin, TBMM'nin iç tüzüğünde değişiklik yapalım. Daha sonra da anayasa değişikliği yaparız. İlk adımları atalım. Ne olur biliyor musunuz? Yıl 47. Rahmetli İnönü kendi isteğiyle partinin başından ayrılır. Bütün bağlarını keser. Ondan sonra da sadece Cumhurbaşkanı olur ve süreç ilerler. 1950'de de Demokrat Parti tek başına seçimi kazanır. Seneler boyu bu arkadaşlar bağıra bağıra gezdiler. Peki ne? Bugün nedir durum? Bugün nedir durum? Bugün 1950'yi hatırlamıyoruz muhteremler. Bugün 14 Mayıs'ta 1946'yı hatırlıyoruz biz. İşte böyle 5 maaş, 10 maaş, 15 maaş kifayetsiz danışmanlarla çalışır. Tarih bilmeyen, siyasi tarihimizi bilmeyen, bizi bilmeyen, bizi düşünmeyen, bu milletin millet iradesine el sürüldüğünde nasıl bir tokat attığından haberi olmayan muhteremler övüne övüne bugün 73 yıl sonrayı kendiniz yaşatıyorsunuz be. Biz onu değiştireceğiz. Biz onu değiştireceğiz 14 Mayıs'ta. Dolayısıyla onun için diyorum ki Mayıslar bizimdir. Yaşasın, yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat diyorum.